Merhabalar, Gezer Evimize hoş geldiniz. Dilerseniz öncelikle bir gezelim evimizi. Bu bizim 5 modelimizin en yüksek modelidir. Asos modelimiz. 24 metrekare net alanımız mevcut burada. Loft katımızla birlikte. Şöyle banyomuz, lavabomuz, lütfen buyurun. Polyester kullandık. Daha hafif olması açısından ve su ve nem açısından. Asos modelimiz 4 metre yüksekliğinde, 2,55 genişliğinde, 24 metrekare demiştik zaten. Yükseklik 4 metre, 7,5 metre uzunluğunda. Diğer modellerimiz 5 metre uzunluğunda, 6 metre uzunluğunda. Dilerseniz 8, 9, 10 metre uzunluğunda da çalışabiliyoruz. Görmüş olduğunuz tüm alanları değiştirebiliyoruz. Mimarımızla özel çalışma yapıp akabinde istediğinizi çıkartıp istediğini ekleyebiliyorsunuz. Dizaynı tamamen size ait olmuş oluyor. Asos modelimizin fiyatı 370.000 TL. 150.000 TL'den başlıyor fiyatlarımız. 180.000, 300.000, 260.000 civarlarında. Dilediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. İstediğinizi ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Bunun için Berk Bey ile görüşme sağlıyorsunuz.
Merhabalar, hoş geldiniz Gezer Evimize. Bu Gezer Evimiz Asos modelimiz. Şöyle tanıtayım isterseniz. Uzunluğu ebat olarak 2,55'e 7,5 metre civarında. Bunu biz standart olarak tasarladık ama kişiye özel müşterilerimize her türlü diledikleri şekilde tasarım yapabiliriz. Burada bir L koltuk çözümü yaptık. Aynı zamanda yatak olabiliyor. Üstünde depolama alanları, klima yerimiz, L koltuğun karşısında bir televizyon ünitemiz var. Görüş açısından.
Aynı zamanda merdiven seçeneklerimiz var. Dolabın arasından standart merdiven raylı sistem şeklinde yapabiliyoruz. Üst katlı loftumuz var. Dilerseniz çift loftu yapabiliyoruz. Banyomuz aracımızın en sonunda. Dilerseniz loft katımızın altını gene oturma grubu şeklinde yapabiliriz. Müşterimizin isteğine bağlı. Her türlü tasarım konusunda açığız. Karşı tarafta banyoyu daha yüksek seviyede isterseniz karşı tarafa alabiliriz. O da gene müşterimizin isteğine bağlı. Banyomuzu da şöyle görebilirsiniz isterseniz. Banyomuzun bütün tesisatı, kirli suyu, temiz suyu, elektrik altyapısı, Asos modelimizin hepsi hazır. Sadece yerine getirip montajını yapıp size teslim ediyoruz. İsterseniz dolap kapaklarından tutun, tezgah, masif panel malzemesini değiştirebiliriz. Müşterimizin seçeceği malzemeleri kullanabiliriz.
Yerimiz organize sanayide Çanakkale'nin ilk yerli firmasıyız. Bizi ziyaret etmek isterseniz web sitemizden www.gezerev.com'dan iletişim bilgilerimiz de var. Bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz.